Evet, ee, biraz daha bekleriz sonra da karakola gideriz değil mi Serkan? Serkan sana diyorum, nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? on beş yaşında hiçbir yeri bilmeyen, hiç kimseyi tanımayan bir çocuk ortalıkta yok. Ve ayrıca bu senin kardeşin. Büyük ihtimalle dün her şeyi açıkladığı için senin onu affetmeyeceğinden korktu ve kaçtı.
Sarp on beş yaşında çocuk öyle mi? Türkan Hanım evi terk ettiğinde ben o kadar bile değildim. Sarp'tan beş yaş küçüktüm. on yaşındaydım ben, on. Bu kadın evin kapısını çarpıp çıkarken benim için telaşlandı mı? Ha? Sarp on beş yaşında çocukmuş be. Vay be! Ablam annesizliğinden kaçıp evliliğe sığındığında Sarp'tan sadece üç yaş büyüktü. Gitti tanımadığı adamın bilmediği ailenin gelini oldu.
Serkan. Yeter. Al. Sarp bunları sana bırakmış. Serkan okusun. Mektup ona.
Abicim, ben senden çok özür diliyorum. Dün dayanamadım, söyledim her şeyi. Çok kızdın bana, haklısın.
Ben şimdiye kadar hep size kavuşmanın hayaliyle yaşadım. Kavuşursak mutlu oluruz sandım. Ama öyle olmadı. Siz benim yüzümden üzülmüşsünüz. Çok mutsuz olmuşsunuz. Annem sizi benim yüzümden terk ettiğinde benden sadece beş yaş küçükmüşsün. Ben olmasaymışım bunların hiçbiri olmayacakmış.
Bu Tetris senin diye çok sevdim ben. Elime her aldığımda sana yaklaşıyormuş gibi hissediyordum. Ama şimdi görüyorum ki ben sana yaklaşınca sen çok mutsuz oldun. Sen daha fazla üzülme diye gidiyorum abi. Kendine iyi bak, seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Serkan?
Serkan nereye?
Serkan nereye?
Sarp'ı bulmaya.
Nasıl bulacaksın ki?
Nereye gitmiş olabilir?
Bilmiyorum. Bir tek otelle Sinem Hanım'ın evini biliyor. Bir de işte İzmit'te teyzem var.
İzmit'e gitmiş olmasın?
Yok. Teyzem epeydir hasta. Sarp biliyor. Oraya gitmemiştir. Ben yine de ararım ama.
Tamam. Alize abla siz eve geçin, benden haber bekleyin hadi.
Olmaz öyle şey oğlum, biz de geleceğiz.
Hayır ablacığım, dedemle babaannem evde hazır kıta bekliyorlar başlarını belaya sokmak için. Hadi eve hadi.
Tamam tamam. Biz eve geçelim madem, tamam.
Ben gitmiyorum. Serkan seninle geleceğim.
Hayır Alize, eve geçiyorsun hadi dedim.
Yo, gitmiyorum.
Alize.
Ne söylersen söyle, ne yaparsan yap seninle geleceğimi biliyorsun değil mi? Boşuna kendini yorma istersen, enerjimizi Sarp'ı bulmaya harcayalım. Hı?
Laf dinlemeyeceksin değil mi sen?
Bir ara dinlerim canım, hadi oyalanmayalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey olursa bize haber verin. Bir de telefonunuzu açık tutun, ne olur ne olmaz.
Tamam, o iş bende, siz merak etmeyin. Sarp'ı bulacağız. Hem şimdi Serkan da arıyor ya. Mutlaka buluruz.
Hadi gel anne, eve girelim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.